Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba gibi bir tarifle geliyorum. Herkesin merakla istediği, beklediği kolajen içeceği hazırlayacağız arkadaşlar. Bu içecekle e, insan yaşlanırken vücudunda kolajen azaldığı için yaşlılık belirtileri başlar. E, birçok e, saçlarımızda dökülme olur, tırnaklarda kırılma olur, vücutta kırışmalar olur, sarkmalar olur. Bunların hepsini gidermek için acaba ne yapsak diye içten ve dıştan bize etki sağlayacak neler vardır diye araştırma yaparken şu sıralar en çok insanların istediği kolajen içeceği ve ben bunu güzel bir araştırma sonucu sizler için gerçekten etkisi mükemmel olan bir kolajen içeceği hazırladım. Bu içeceği vejetaryen ve veganların da kullanabileceği harika ötesi bir içecek. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, e, veganlar bunu e, sütün içinden çıkartıp su kullanabilir. Sütümüz var, taze sıkılmış limon suyumuz var, keten tohumu var. Ben bunun öğütülmüş olanını tercih ettim. Dilerseniz diğer türlüsünü de kullanabilirsiniz. Chia tohumu var, avokado var, kişniş, kabak çekirdeği, fıstık, ceviz, elm, elmamız var, bir de domatesimiz var ve olmazsa olmaz benim her zaman destekçim olan E vitaminim var. Bunların hemen hazırlanışına geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben kabartmak istediğim iki kaşık keten tohumumu şöyle alıyorum. Chia tohumumu, bunların ikisini sütle birazcık kabarmasını sağlayacağım. İki kaşık da bundan katıyorum. Öncelikle bunların ikisini gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten bu videoyu sevdiklerinizle, çevrenizdekilerle paylaşın. Gerçekten etkisi mükemmel. Kolajen içeceği, gençlik iksiri, herkesin istediği, arkadaşlarınıza mutlaka tavsiye edebileceğiniz çok güzel bir video hazırladım arkadaşlar. Bunun içerisine hemen ben şöyle altı yedi kaşık kadar sütümden katıyorum ve bunu güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ılık olacak sütünüz. Çok sıcak da olmayacak, soğuk da olmayacak ki bu kabarsın içinde. Şöyle bunu hazırladıktan sonra ben bunun kapağını kapatacağım. Diğer malzemelerimi hazırlayana kadar bu burada kendi kendine kabaracak arkadaşlar. Hemen diğer malzemelerimizi bir robotumuzun içerisine. Öncelikle ben avokadomu atıyorum içerisine.
Ben her şeyimi burada hazırladım. Kişnişimden bir kaşık kadar atacağım. Bunu da hazırlamıştım. Şöyle görebilirsiniz. Bir kaşık kadar kişnişim var. Ve içerisine şöyle sekiz on tane olacak kadar kabak çekirdeğim var. İşi bitenleri şöyle kenara ayırıyorum ki rahat rahat görün. Hemen bunun içerisine yarım domatesim var. Bunu atıyorum. Cevizim var. Ben cevizi çok seviyorum. Gerçekten beynimize de yararlı, vücudumuza da ve vücudumuzu etlerin sıkılaşmasını, kilo verirken cildimizi toparlayacak harika olan cevizimi de ben içerisine bol bol katıyorum. Cevizimizi de kattık. Kabak çekirdeğimizi katmıştık. Ve bu fındıktan yarısını katacağım. Şöyle bu kadar yeterli olacak. Ve bunun üzerine yine ben hazırlamış olduğum elmamı, bu da yarım yeşil elma. Yoksa yeşil elmanız kırmızı elmadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun içerisine ben yaklaşık yarım limon kadar sıkılmış limon suyu. Ortalama bir dört beş kaşık kadar, tatlı kaşığı kadar yapıyor. Bunu da kattım. Şimdi bunu içerisine daha rahat karışsın diye şöyle suyumun yarısını dökeceğim. Daha sonra karıştırdıkça üzerine karıştırıcımın kapağını <laughs> ay kapatamadık. Tamam oldu. Heyecan yaptım biraz. Şimdi bunu çok ses yaptığı için bunu robottan çektim. Sizleri bekletmek de istemedim. Hemen şunun ağzını açıyoruz. Gerçekten muhteşem ötesi harika bir içecek. Bunu haftada bir kere kullanıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten etkisini göreceksiniz. Cildinizin toparlandığını, saçlarınızın dökülmesinin durduğunu, cildinizin yenilendiğini, tırnaklarınızın kırılmalarında, tırnak dök şeylerinde e, pul pul dökülmeler oluyorsa onların hepsinin gittiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, içeceğim gördüğünüz gibi hazır sayılır. Ben bunun içerisine hemen bir tane E vitamini de patlatıyorum ki etkisi bir o kadar daha iyi olsun diye. Bunu da kattıktan sonra bir kaşık yardımıyla bunu karıştırıyoruz. Gerçekten harika ötesi, muhteşem ötesi kolajen içeceğini mutlaka deneyin. Haftada bir kere yapmanız yeterli. Bunu yatmadan yarım saat önce yapın, haftada bir kere göreceksiniz. Hayatınızda, cildinizde, kendinizde değişiklikleri gözlemleyeceksiniz. İçinde E vitamininden tutun, B vitamininde, C vitaminine hepsine e, vitamin çeşitleriyle dolu harika doğal bir içecek. Bunu mutlaka deneyin. Sevdiklerinizle de paylaşmayı ihla, ihmal etmeyin. E, içerisindeki bulunan besin maddelerinden herhangi birine karşı alerjisi olan kişilerin, hamilelerin, emzikli annelerin ve on sekiz yaşında alt, altında küçük olan kişilerin kullanmasını tavsiye etmiyorum. Ama herhangi bir hastalığınız, rahatsızlığınız yoksa bu güzel gençlik iksirini niçin denemeyesiniz, niçin yapmayasınız? Gerçekten bomba etkisi yaratacak süper bir multivitamin gibi süper bir gençlik iksiri. Kanalıma abone değilseniz abone olup alttan yorum ve beğenilerinizi atmayı ihmal etmeyin. Sevdiklerinizle de paylaşıp farklı kitlelere ulaşmam için yardımcı olursanız çok memnun olurum. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Ben içmek için sabırsızlanıyorum. Bugün hemen başlıyorum. Haydi hep birlikte gençleşmeye.